Selamlar arkadaşlar, ben Tamer Şahin, Markaların Bayisi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yaklaşık 1,5 yıldır yetkili satıcısı olduğum markayla bu süre zarfında nasıl çalıştık, hangi tecrübeleri elde ettim, çalışma şeklimiz neler, markanın bana sunduğu konfor neler, bunlara dair bilgiler vermek istedim arkadaşlar. Umarım bu video Amazon'da daha güvenilir bir e-ticaret yapmak isteyen arkadaşlarımıza ışık tutar. Şimdi ben 2024'ün başından bu yana markaların yetkili satıcısı olma iş modeliyle ilgileniyorum arkadaşlar. Fakat 2024'ten önce de benim bir Amazon hikayem var. Online arbitraj yapıyordum arkadaşlar. Amazon.com'dan veya Amerika'da ürünü kendi web sitelerinden satın alarak Amazon Avustralya'da satışını gerçekleştiriyordum arkadaşlar. Bu konuda yeterince tecrübeye ulaştıktan sonra yüzün üstünde insana birebir danışmanlık eğitimi verdim. Gerek online arbitraj gerek wholesale anlamında birebir danışmanlık hizmeti sağlıyordum arkadaşlar. Fakat artık markaların yetkili satıcısıyım. İki farklı kategoride, iki farklı sektörde, iki farklı markanın yetkili satıcısı olarak e-ticaret hayatıma devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi yaklaşık 16 kutudan oluşan geçtiğimiz günlerde siparişini verdiğim sevkiyattan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bu sevkiyatı doğrudan markanın kendisinden satın aldım. Amazon'da bu markanın yetkili satıcısıyım. Amazon'da 5 tane satıcısı var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi benim. Başka insanları satıcı olarak kabul etmiyorlar. Bunları aslında biz de diğer satıcılar da söylemiş. Ben de söyledim aslında. Daha fazla satıcı kabul etmezseniz sizden daha fazla ürünler satın alabiliriz dedim. Bu sevkiyatın değeri yaklaşık 20.000 dolara yakın bir rakam arkadaşlar. Amazon'da bu markanın ürünlerini satan daha önceden 7 tane satıcı vardı. Bunlardan biri yine bendim. Fakat 2 tane satıcı oyun dışı kaldı. Çünkü markanın MEB politikası var ve MEB politikasına ayak uydurmadılar arkadaşlar. En uygun ürünü 350 dolardan başlayan bu markanın bazen hafta sonları fiyatlarını kırdılar. Bazen akşamları mesai saatlerden sonra fiyatlarını kırdılar. Ben ve diğer satıcılar, diğer satıcıların da şikayet ettiğini düşünüyorum açıkçası. Özellikle ben şikayet ettim ve bunun mailini de ekrana yansıtabilirim arkadaşlar sizin için. Marka yetkilisi bu iki satıcının bundan sonraki siparişlerini onaylamayacaklarını söyledi arkadaşlar ki gerçekten de öyle oldu. Artık 5 farklı satıcıyız. Bu satıcılardan 2 tanesi 6 haneli feedback sayılı güçlü satıcılar arkadaşlar ve ben bu satıcılarla daha az feedback sayısıyla mücadele ediyorum, rekabet ediyorum. Bu rekabetin detaylarını eğitim müfredatımda bir ders içeriği olduğu için burada açık açık anlatamayacağım arkadaşlar. Ek olarak markadan doğrudan Amazon depolarına ürün gönderebiliyorum arkadaşlar. Marka bana böyle bir konfor sağlıyor. Yani ürünleri ara depoya çekip ekstra ücret ve zaman kaybı yaşamaktansa doğrudan hızlı bir şekilde ürünlerin hazır hale getirildikten sonra Amazon depolarına gönderilmesini sağlıyorum arkadaşlar. Aynı zamanda Amazon'da bu ürünleri Business Customer dediğimiz Amazon Business müşterileri de satın alıyor ve bu müşteriler bazen bizden ISO 9001, ISO 14001 gibi böyle çeşitli farklı belgeler, sertifikalar isteyebiliyorlar ve bana bu marka sertifika imkanı da tanıyor arkadaşlar. Arbitrajda, dropshipping'de veya diğer iş modellerinde böyle bir imkanı bulmanız mümkün değil.
Doğrudan bana bir link gönderdiler ve o linke tıkladığımda bir sürü sertifika var arkadaşlar ve buyer mesaj kısmından ben Amazon'daki müşterime istediği, benden talep ettiği sertifikaları da gönderebiliyorum. Çok daha güvenilir bir e-ticaret yapmış oluyorum açıkçası. Ben bu sevkiyatları yıl içerisinde ikişer aylık, üçer aylık süre zarflarına yaydığım için ve standart bir şekilde planlanmış bir şekilde sürekli ürün sevk ettiğim için out of stock kalmıyorum arkadaşlar. Hiçbir ürünümün stoğu tükenmeden ben tekrar bir ürün göndermiş oluyorum. Bu benim Amazon'daki hesap sağlığıma da olumlu yönde katkıda bulunuyor. Örneğin Amazon IPI skorunuz daha yüksek olursa suspend olma riskiniz daha da azalır. Aslında siz iyi bir sevkiyatçısınızdır Amazon gözünde ve siz iyi bir tedarikçisinizdir Amazon gözünde. O yüzden Amazon sizi kolay kolay harcamaz açıkçası. Bu da bu e-ticaretin Amazon'da markaların yetkili satıcısı olma iş yönteminin daha güvenilir bir e-ticaret yöntemi olduğunu kanıtlıyor arkadaşlar. Eskiden arbitraj eğitimi verdiğim gibi şimdi de Amazon'da markaların yetkili satıcısı olma eğitimi de veriyorum arkadaşlar. Bundan faydalanmak isteyen arkadaşlarımız daha önceki videolarımda da söylediğim gibi benimle brandsdealer.com web sitem üzerinden iletişime geçebilirler. Doğrudan benimle görüşeceksiniz. Doğrudan benimle iletişim kuracaksınız. Ekip arkadaşı yok, hiçbir iş ortağı yok. İsmini, fotoğrafını, resmini görmediğiniz insanlarla görüşmeler yapmayacaksınız. Tamamen benimle görüşmeler yapacaksınız ve bütün dersleri ve bütün süreci benimle işlemiş olacaksınız arkadaşlar. Aynı zamanda böyle bir hizmet sunduğumu da sizlere söylemek istedim. Umarım bu video size fayda sağlar. Amazon'daki iş hayatınızda sizlere başarılar diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.